Uşak Belediyesi Geri Dönüşüm Parkımızın açılış törenine hoş geldiniz.
Bugün beş Haziran Dünya Çevre Günü. Ee, biliyorsunuz bu münasebetle Uşak'ımıza kazandırmış olduğumuz Geri Dönüşüm Parkı'nın açılışını bugün vatandaşlarımızla birlikte gerçekleştirdik. Tabii e, Uşak için e, geri dönüşüm aslında çok da yabancı olan bir kelime değil. Gerçekten Uşak Türkiye'de ve dünyada örnek geri dönüşüm şehir, şehirlerinden bir tanesi. Bu anlamda sanayi bölgemizdeki atıkların tekrar ekonomiye kazandırılması için çok yoğun bir faaliyet yürütülüyor. Bunu biz tabii e, sanayideki e, sağlanan bu geri dönüşümü belediye hizmetlerinde de vatandaşımıza sunmayı e, arzu etmiştik. Bu anlamda TOKİ birinci etap içerisindeki parkımızı baştan aşağı yenileyip tamamı geri dönüşüm malzemelerden oluşturulmuş e, ekipmanlarla, oyun ekipmanları, oturma ekipmanları ve Survivor alanının da oluştuğu güzel bir geri dönüşüm parkı ortaya çıkmış oldu.
Parkı beğendin mi?
Evet. Evet, beğendim.
Çok teşekkür ederiz.
Park için teşekkür ederiz.
Parkımız çok güzel oldu.
Biz sıfır atığın Sayın Cumhurbaşkanımızın eşinin himayelerinde yürütülüyor malum. Biz de Uşak olarak bir anımsatıcı, bir sembol parkın gençlerimize, çocuklarımıza özellikle geri dönüşümün önemini hissettirecek yaşayan bir mekan oluşturmak istemiştik. Bunu da bugün gerçekleştirmiş olmanın da büyük mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah burada çocuklarımız hem eğlenecekler hem de geri dönüşümün ülkemiz için ne kadar önemli olduğunun da akıllarının bir köşesine yerleşmesi hedefindeyiz. İnşallah da bu e, hedefimize de ulaşacağımıza inanıyoruz.
Gerçekten çok eğlenceli. Çok eğlenceli.
Geri dönüşüm parkı olduğu için çok mutluyum.
Geri dönüşüm atıklarıyla güzel eğlence yeri yaptılar. İyi oldu.
Çocuklar burada oynasın, çok mutlu olsun. Çünkü bu park yeni yapıldı. Olmasaydı çocuklar hiç oynayamazdı.
Çocuğumuz evde sıkılıyor televizyona bakmaktan, bilgisayar, tabletten bunalıyorlardı.
Fikir çok güzel bir kere.
Çocuklara geri dönüşüm bilincinin aşılanması için gayet güzel bir proje olmuş.
Çocuklara böyle bir alanın yapılması çok güzel oldu bu dönemde.
Valla çok iyi oldu. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Bizimle futbol oynar mısınız?
Nasıl yapıyoruz?